Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Cins Patiler kanalında yine birlikteyiz ve bu videoda patili dostlarımız için kostüm yapmaya çalışacağız ve ben size bunu aktarmaya, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ne kostüm yapacağız? Tabii ki yeni yıl yaklaşıyor ve yeni yıl kostümü yapacağız patili dostlarımız için ve karşınızdayız. İşte kalıplarımız. Bu şekilde bir kalıbımız var. Bu kalıplardan bir yılbaşı, yeni yıl kostümü yapacağız patili dostlarımız için. O zaman hemen başlıyoruz. Bu bir şapka kalıbı, Noel şapka. Bu koni şeklinde olan şapka, ucuna pompon, kenarlarına süslemeler yapıp kullanabileceğimiz kostümümüzü tamamlayacak bir aksesuar arkadaşlar. Bu bir yaka kalıbı. Şu şekilde. İsterseniz bunu kullanmayabilirsiniz. Bu bir üst beden kalıbı. Dişi ve erkek patili dostumuz için kullanabiliriz. Şu da kenarı kolu arkadaşlar. Bu şekilde buna yakın bir kalıbı anlattığım videom, basit kalıp çıkarma videosu kanalımızda mevcut arkadaşlar. Linkini yukarıya bir yere bırakıyorum. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Hemen hemen bu kalıba yakın bir kalıp arkadaşlar. O kalıptan bugün anlatacağım kostümü yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunun altına da arkadaşlar şu şekilde iki tane etek kalıbımız var. Bunları da istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kostümde tamamen kendiniz evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Eteklerimizin uzunluğu 68 santim. Eni de arkadaşlar birisi 12 santim, birisi 14 santim arkadaşlar eteğimizin boyutları. Üst kalıbımızın boyutlarını söyleyecek olursak gövdemiz 26 santim, yan bağlar 28 santim arkadaşlar. Yani 14 santim bir taraf, 14 santim bir taraf, 28 santim arkadaşlar. Hem erkek hem de dişi patili dostumuz için yeni yıl kostümü yapacağız ve bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir şey istiyorum sizlerden. Bu kostümden yapan arkadaşlar bana Instagram üzerinden fotoğraflarını gönderirlerse bunları paylaşmak istiyorum. Bu da ayrı bir not olsun arkadaşlar. Evet, o zaman başlıyoruz. Kalıbımıza göre kumaşlarımızı kestik. İki tane şu şekilde aparatlarımız var. Yakalarımız için kumaşlarımızı kestik. Hem iç kumaş hem beyaz polar kumaş asıl kumaşımız olacak. Ana gövdemiz için bu şekilde kırmızı polardan bir kumaş kullandık ve alt kısmı için, yani iç kısmı için de yine aynı şekilde yıldız desenleri bulunan beyaz bir kumaş kullanacağız arkadaşlar. Bu şekilde.
Kumaşlarımızı kestik. Etek kısmından başlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde eteğimiz var arkadaşlar. 2 adet eteğimiz var. Bunu daha fazla kabarık olsun istiyorsanız kırmızı tül, beyaz tülle alttan dolgu yapabilirsiniz arkadaşlar. Destekleyebilirsiniz o şekilde. Öncelikle eteğimizin kenarlarını arkadaşlar isterseniz beyaz polardan, kostümde kullanacağımız kumaştan, yani diğer kumaştan kenarına eteğimizin kenarına biye geçebilirsiniz. Ya da eteğimizin kenarına aynı az önce dediğim gibi yeşil, kırmızı ya da beyaz, ki kırmızı olduğu için beyaz ya da yeşilden, yeşil kurdeleden kenarına dikebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi öncelikle eteğimizi yapalım ve sonrasında buradan devam edelim. Arkadaşlar bu arada kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız ve iyi ki bizimlesiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu şekilde yaptığım alt kısımlarına evde kenarda duran artmış tüllerim vardı. Böyle simli, üzerinde ipler olan bir tüldü. Ve ben de bunu büzerek iki eteğinde kenarlarına bu şekilde diktim arkadaşlar. Ve eteklerimiz bu şekilde hazır. Şimdi diğer kısımlara gelecek olursak arkadaşlar, öncelikle bağlantı noktalarını şu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Şuraya dikmiyoruz. Boş bırakıyoruz orayı ve ters çeviriyoruz. Aynı şekilde diğer kısmı da ve sonrasında gövde kısmına geleceğiz ve burada öncelikle buradaki işlemlerimizi hallediyoruz. Burada ne yapacağız? Burada şuraya bir kemer havası versin diye şu şekilde yeşil kurdele kullanacağız arkadaşlar. Şu şekilde şurada olacak. Aparatları da burada kemer tokası edası vereceğiz arkadaşlar şu şekilde. Evet. Yakamızı en sona bırakıyoruz. Öncelikle bu üst kısımda sadece bu kemer görüntüsünü vereceğiz. Yeşil bunu dikeceğiz. Bağlantı noktalarımızı buraya koyuyoruz. Arkadaşlar dikildiğini farz edelim. Şu şekilde koyuyoruz. Aynı şekilde burayı da o iki parça arada kalıyor. Diktiğimizde arkadaşlar şuradan dikiyoruz buraya kadar ki altta eteği dikeceğiz biliyorsunuz. Eteği dikmek için, eteğimizi dikmek için şu alt kısımda boşluğumuzu bırakıyoruz. Bağlantı noktalarının tam altından diğer kısımları dikiyoruz arkadaşlar. Çevirdiğimizde bağlantı noktalarımız yerine dikilmiş oluyor. Şimdi öncelikle bağlantı parçalarımızı dikiyoruz. Şu kısımlardan ters çeviriyoruz. Ve Bu üst gövdemize kemer görüntümüzü veriyoruz ve oradan devam ediyoruz arkadaşlar. Kumaşımızın üst kumaşımıza şu şekilde kemer görünümü verdiğimiz kurdelamızı sabitledik arkadaşlar kenarlardan. Sonrasında şu şekilde alt kumaşımızın üstüne arkadaşlar, kumaşlar aynı tarafta olacak arkadaşlar. Şu şekilde bağlantı noktalarımızı yerleştiriyoruz. Ve sonrasında üst kumaşımızı üzerine koyuyoruz. İğneler ile sabitleyip dikiyoruz arkadaşlar. Bağlantı noktalarının altına kadar. Burada etek olacak çünkü eteği monte edeceğiz buraya. Dikiyoruz. Şu kısmı bırakıyoruz. Ters çevirdiğimizde bağlantı noktalarımız da yerine oturmuş oluyor. Sonrasında eteğimiz ve yakamızla devam edeceğiz arkadaşlar. Bu kısım bu şekilde olacak. Şimdi hemen şu kumaşlarımızı birleştiriyoruz ve yaka ve etek kısmı için tekrar buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz. Üst kısmımızı diktik ve düz tarafını çevirdik. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Şu kısım boş, yani dikilmedi. Yakalarımızı dikeceğiz arkadaşlar. Yakalarda daha farklı oynamalar da yapabilirsiniz bu arada. Yakalarımız şu şekilde olacak. Evet. Ve eteğimiz de buraya bu şekilde dikilecek arkadaşlar. Büzülerek, pileler yapılarak diyelim şöyle. Bu şekilde bir kıyafet olacak arkadaşlar. Eteğimizi dikeceğiz ve en sonunda üst dikişini atıp kostümümüzü bitireceğiz arkadaşlar. Yılbaşı şapkası yapacağız şu şekilde. Tamamen kostümden ayrı olacak. Kenarına buna da geleceğiz arkadaşlar. Hemen yakayı dikiyoruz. Yakalarımızı dikiyoruz. Sonra eteğimizi dikiyoruz ve sonrasında da en son dikişle karşınızda oluyoruz arkadaşlar. Elbiselerimiz bu hale geldiler. Gördüğünüz gibi bu erkek kıyafeti olacak. Şuraya bir cırt yapacağız arkadaşlar. Şuraya bir çıt çıt yapacağız. Ve son dokunuşları da yapıp oğlumuzun, yani erkek patili dostumuzun kıyafeti, kostümü hazır olacak arkadaşlar. Dişi kostümümüz de bu şekilde. Şu şekilde 3 tane pompon koyacağım arkadaşlar. Cırtlarımızı dikeceğiz. Buraya bir çıt çıt dikeceğiz ve elbisemiz, kostümümüz hazır olacak arkadaşlar. Erkek patili dostumuzun da aynı şekilde buraya pompon koyabilirsiniz arkadaşlar şöyle. Ve bir de erkek dostumuz için bir şapka yapacaktık arkadaşlar. O da şu şekilde koni şeklinde şöyle bir üçgen düşünün arkadaşlar. Üçgen şeklinde bir kalıbımız var. Şu şekilde birleşecek arkadaşlar ve Uç kısmına da beyaz polardan bir yapacağız. Sonrasında da ucuna bir tane pompon dikeceğiz ve şapkamız bitmiş olacak arkadaşlar. Son işlemlerimizi de yapıyoruz ve kapanış için buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Kostümlerimiz neredeyse hazır, yani tam olarak bitmedi ama son rötuşlarını yapacağız arkadaşlar ve tamamıyla kostümlerimizi artık bitirmiş olacağız. Hemen kısaca yaptığımız işlemlerden bahsedecek olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi son rötuşlarını yaptık, cırtımızı taktık, çıtımızı taktık ve erkek patili dostumuzun kıyafeti hazır. Dişi için olan kostümümüzde aynı şekilde cırtımızı taktık, çıt çıtımızı taktık. Bu hale geldi. Son rötuşlarını yapacağız. Şuraya bir kurdele fiyonk yapacağız. Buraya pomponlarını takacağız arkadaşlar. Ve kostümlerimizi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Evet, şapkamızı da bu hale getirdik. Bir pompon yapacağız. Çok büyük değil. Sadece kafasının üstünde durabilecek bir şapka halinde arkadaşlar. Ve son rötuşlarımızı yapacağız. Dediğim gibi kapanış için burada olacağız arkadaşlar. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dişi kostümümüz, erkek kostümümüz ve şapka. Yılbaşına hazırız arkadaşlar. Evet, isterseniz bir de mankenimizin üzerinde görelim. Dişi pati dost kıyafetimiz, kostümümüz, yılbaşı kostümümüz bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Hemen isterseniz erkek kıyafetimizi de kostümümüzü de görelim. Bu şekilde de erkek patili dostumuzun kıyafeti hazır arkadaşlar. Kostümü. Yılbaşına, yeni yıla bu şekilde girebilir. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız arkadaşlar bir sonraki videodan ya da canlı yayınlarımızdan haberiniz olur. İzlediğiniz için ve bizimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve her zaman patili kalın. Bay bay.